Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün kayıp balık Nemo yapacağız. Şimdi şu renklerimi kenara aldım. Sadece turuncuyla başlıyorum. Hamuru iyice yuvarladım. Yuvarladıktan sonra şöyle elimi böyle şöyle tutuyorum elime. Bu tarafı inceltiyorum. Şöyle de yapalım. Tamamdır. Şimdi bu kafa tarafı, bu kuyruk tarafı. Kuyruk tarafını şöyle iki parmağımla aldım. Uzattım. Sonra şu ne deniyor ki bu üstündeki? İşte yüzgeç değil de onun gibi bir şey. Onun ne olduğunu bilemedim şimdi. Onları çıkarıyorum. Şöyle iki parmağımla tuttum. Onları da çıkardım. Şu kuyruk kısmını da şöyle üst tarafından azıcık bastırıyorum ki şu kuyruk şöyle dursun. Şimdi önce gözlerini yapalım. Bunu parmağınızla da yapabilirsiniz aslında. Şöyle gözün olması gereken şu ortanın iki yanından şöyle bastıracaksınız. Şimdi ben bunu bir de şöyle daha düzgün dursun diye, aynı boyda olsun diye en azından göz yerlerini belirledim. Şimdi buna önce beyaz şeker hamuru. Bu boşluğu dolduracağız hamurla. Bu çok büyük. Biraz küçültüyorum. Hatta şöyle diğerinin boyutunu da ayarlayayım aynı anda. İkisi aynı büyüklükte olsun. Şimdi şöyle hafif bastırarak kenarlarını yerleştiriyorum. Şimdi gözleri de, yani neyi? Göz bebekleri kendi renginde. Onu da yerleştiriyorum. Şöyle orta kısmına. Çok büyük oldu. Bunu ikiye bölelim.
Şunu da yuvarladım. Bunu da orta kısmına yerleştirdim. Yine şöyle üstten bastırıyorum. Şimdi göz bebeği bu aslında, değil mi? Bence o. Bunu da orta kısmına hamurları küçülte küçülte yuvarlakları iç içe koyuyoruz. Bunu da bastıralım. Şimdi bir de çok küçük, yani bunu hani boyayla fırçayla da yapabilirsiniz. Kolay olur. Küçücük bir gözünün feri için beyaz hamur koyuyorum. Siyahın sağına soluna kenarına yerleştiriyorum. Şöyle. Evet. Şimdi ağzını yapalım. Şöyle gülen bir yüz izini verdim. Şöyle tam ortalayalım ama. Bu ağzın e, o açtığımız yerine önce şöyle bir siyah hamurla kapatalım o bölgeyi. O ağzın içindeki karanlık olacak. Bir de dişlerini yapacağız. Yine beyaz hamuru aldım. Şöyle iyice incelttim. Üst tarafına yerleştirdim. Şimdi şöyle hafif bastıralım. Ağzımızda yaptık. Şimdi bunun biraz gülmesi gerekiyor. Neyle? Şununla şöyle tam ağzın kenarından şöyle yana yukarı doğru bastırdım. Hafif, çok değil. Yüzü oldu. Şimdi e, çizgileri var. O çizgileri yapalım. Şurayı şöyle hafif, şurada yerim kalmamış. Hafif geri ileri alabilirsiniz. Hamur kurumadığı sürece.
Şimdi beyaz hamuru şöyle ince uzun yuvarlak yaptım. Bunu buraya sardım. Sardıktan sonra şöyle elimle bastırıyorum. Bunu şu arkaya ve kuyruğun başlangıç kısmına hepsine yapacağım. Şimdi şöyle üstünü iyice bastırarak düzelttim. O yuvarlaklığı aldım. Şimdi siyah hamuru alıyorum. Siyah hamuru da bu beyazdan daha ince olacak şekilde şöyle incelttim. Bu beyazın iki tarafına koyacağım. Önce bu tarafa. Bu hamur yapışmakta zorlanırsa eğer suyla ıslatabilirsiniz. Figürlerde hamur yapıştırmak için sadece su kullanıyorum. Şimdi bunu hepsi için yapıyorum. İki tarafına. Bu kısımları tamamladık. Şimdi şu yüzgeçleri, ben bunun adını yüzgeç koydum. Yüzgeçlerin üzerine de yapacağız. Nasıl yapacağız? Yine bunu incelttim. Şu üst kısmına siyahı yerleştirdim.
Bu siyahın üstüne de beyaz lekeleri var çünkü bu kısımda. Şöyle beyaz. Üst üste koydum bunların hepsini. Bunu koyduktan sonra şöyle bir aparatla şu yüzgeçlerin izini vereceğim. Böyle çizgi çizgi izi var ya. O izi vereceğim. Şöyle iki taraftan da yapalım. Bunu şeyle de yapabilirsiniz. Böyle kürdan falan gibi bir şeyle. Şimdi bu yaptığımı burası ve kuyruğu için de yapıyorum. Şimdi gerçekten yüzgeç olan yüzgeçleri kaldı bir tek. Bunların adı, emin değilim onun ne olduğundan. Ama bu yüzgeç. Bundan eminim. Şöyle birazcık daha alayım. Turuncu hamurdan aldım yine. Bunu ikiye böldüm. İki eşit parçaya böldüm. Yuvarladım. Şimdi şu bir tarafı inceltiyorum. Şu hale getiriyorum hamuru. İkisini de. Sonra bu e, kalın olan taraftan parmağımla bastırıyorum iyice. Buna da yapıyorum aynısını. Böyle su damlası gibi bir şekil çıkıyor. Sonra şöyle bir siyah şeker hamurunu yine şu kenarında da var çünkü bu efektten ucunda. Oraya yapıştırıyorum. Buna da yapıştıralım. Şöyle buraya da yapıştırdık. Şimdi yine bu aparatı kullanarak bunun izini veriyorum. Şöyle. Önce bir bastırayım. Hatta şu tersten de şöyle yaparsam burası böyle girintili çıkıntılı gibi görünür. Önce bu taraftan bir şeyini verelim, hareketini verelim. Sonra bu taraftan da bu girinti çıkıntıyı verelim. Şu kısmı şöyle biraz daraltıyorum. En uç kısmını. Bunu da yapalım.
Şimdi şu e, çizginin ön tarafından buna iki tane yer izi, hafif bir çukur açtım. Bu açtığım çukurlara da bu yüzgeçleri yerleştiriyorum. Hatta şöyle dalgalarda verelim. Ne yapalım? Şöyle de olabilir. Heh, böyle daha güzel oldu. Bizim Nemo'muz hazır. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.